Merhaba değerli arkadaşlar, Almanca Ders kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizinle birlikte çok önemli bir konuya geçiyoruz. Almanca'da cümle kurma ve cümle yapısıyla alakalı. Bu dersle birlikte artık kendi cümlelerinizi kurabilecek, sorular sorabilecek ve günlük hayatta daha özgüvenli konuşabileceksiniz. Sıfırdan başlıyoruz. Önce en basit düz cümlelerden, sonra soru cümleleri, olumsuz yapılar ve bağlaçlarla birleşik cümleler kurmaya kadar ilerleyeceğiz. Dersi dikkatlice takip edin. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Almanca'da cümle kurmanın temel kuralı nedir? Fiil daima ikinci sırada yer alıyor. Örneğin Ich lerne Deutsch, ben Almanca öğreniyorum. Burada ich, ben demek, öznedir. Bakın, lernen fiili öğrenmek, ben öğreniyorum. Fiil çekimi bu şekilde. Deutsch Almanca demektir, nesnedir. Gördüğünüz üzere lernen fiili ikinci sırada yer alıyor cümlemizde. Bunu aklınıza kazımanızı tavsiye ederim. Bir notumuz var arkadaşlar. Türkçe'de fiil genellikle cümle sonunda oluyor ama Almanca'da tam tersine ikinci sırada olmak zorundadır. Bunu unutmayınız. Cümleye herhangi farklı bir öğeyle başlasanız bile fiil yine de ikinci sırada kalır arkadaşlar. Örneğin Heute lerne ich Deutsch. Bugün Almanca öğreniyorum. Gördüğünüz üzere heute bugün zaman demektir, zaman zarfı. Lernen fiilimiz yine ikinci sırada yer alıyor. Ich özneydi. Deutsch ise nesne, Almanca demektir. Burada bilmeniz gereken fiil ikinci sırada yer alıyor. Almanca cümle yapısı bu şekilde. Not almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ise arkadaşlar evet, hayır soruları, ja, nein Fragen örneğin, bunlarla alakalı bir çalışmamız var. Almanca'da mi ile biten sorular fiille başlar. Türkçedeki gibi. Örneğin sen geliyor musun? Ya da lernst du Deutsch? Sen Almanca öğreniyor musun? Bakın fiil başta, özne geliyor sonra. Gehst du zur Schule? Gehst du zur Schule? Okula gidiyor musun? Cevap verirken ja veya nein diyebilirsiniz. Bu şekilde de cevabınız yeterlidir. W-Fragen. Soru kelimesiyle başlayan sorularımız var arkadaşlar. Türkçedeki beş N bir K gibi düşünebilirsiniz. Burada yapımız bu şekilde.
Tabloda öğrenmeye devam edelim. Was ne demek arkadaşlar? Was machst du? Ne yapıyorsun? Wo nerede demektir? Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Wann ne zaman? Wann kommst du? Ne zaman geliyorsun? Wer kim demektir? Wer ist das? Bu kim? Warum neden demektir? Warum lernst du Deutsch? Neden Almanca öğreniyorsun? Wie nasıl demektir? Wie geht es dir? Bakın wie ile başlayan bu soru kelimelerimizin ardından fiil yine de ikinci sırada yer alıyor. Bunu bu şekilde not alınız. Örnekler üzerinden devam edelim. Was machst du heute? Bugün ne yapıyorsun? Was, wie ile başlayan soru edatlarımız, machen fiildi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ikinci sırada yer almış oldu. Du, sen yani zamir, kişi zamiri, heute, bugün demektir. Wo arbeitet dein Vater? Baban nerede çalışıyor? Warum bist du müde? Neden yorgunsun? Gördüğünüz üzere wie ile başladığında bu şekilde. Şimdi de Almanca'da olumsuz cümleler üzerine biraz gidelim. Nicht ve kein cümleye olumsuzluk katar. Nicht ne zaman kullanılır arkadaşlar? Nicht genel olumsuzluk yapar. Bir fiili, bir durumu ya da bir sıfatı olumsuz hale getirmek için nicht kullanılır. Şimdi örnekler üzerinden devam edebiliriz. Bunun yapısına göz atalım. Özne, fiil, sonra diğer gelen bir şey olabilir. En sonda da nicht olur arkadaşlar. Zum Beispiel, örneğin ich lerne nicht. Ben çalışmıyorum, öğrenmiyorum anlamında. Er geht nicht zur Schule. O okula gitmiyor. Cümleye olumsuzluk katıyor arkadaşlar. Sie ist nicht müde. O yorgun değil. Burada bir notumuz var değerli arkadaşlar. Nicht genellikle fiil, sıfat ya da yer zaman ifadelerinden sonra geliyor. Şimdi de kein, keine, keinen olumsuzluk durumlarına göz atalım. Ana kuralımız burada haben sahip olmak fiili varsa ve arkasından bir nesne geliyorsa çoğunlukla kein gerekir.
Bir örnekle detaylandıralım. Ich habe kein Buch. Benim kitabım yok. Wir haben keine Zeit. Bizim zamanımız yok. Er hat keinen Hund. Onun köpeği yok. Gördüğünüz üzere sahiplik bildiren durumlarda direkt kein kullanabiliyoruz. Notumuz var. Kein artikellere yani der, die, das ve ismin çoğul tekil olmasına göre değişiyor. Örneğin kein, das veya der artikeli için kullanılır. Tekil için kein'i die artikeli ya da çoğul, keinen ise der artikeli için genelde kullanılır. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün Almanca'da cümle kurmanın temel yapılarını, soru sormayı, olumsuz cümleleri ve bağlaçlarla birleşik cümleleri öğrendik. Bu ders A bir seviyesinin yapı taşıdır arkadaşlar. İleride tabii ki A iki ve B bir seviyelerinde daha da detaylı bir şekilde cümle yapılarını öğreneceğiz. Ama bu temelleri kavrarsanız o bölümlerde çok daha rahat edeceksiniz. Şimdilik bunları bilmeniz yeterli. A iki ve B bir videolarımızda, derslerimizde çok daha detaylı öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın.